Sevgili Emlakta Son Dakika izleyicileri, bugün sizler için Kırklareli'nden sesleniyoruz. Şu anda Torkam İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Mahmut Dereli Bey ile birlikteyiz. Merhaba Mahmut Bey.
Merhabalar.
Efendim, yeni projeniz hayırlı olsun, Konakkale West. Ee, Torkam İnşaat olarak bugüne kadar hangi projeleri yaptınız? Devam etmekte olan projeleriniz nelerdir?
Ee, teşekkür ediyorum. Biz Torkam İnşaat olarak gerek e, şahsım gerekse grup şirketlerimiz olarak yirmi iki yıldan beri inşaat sektöründe faaliyet gösteriyoruz. <clears throat> Bugüne kadar e, İstanbul, Kocaeli, e, Çorlu, Sivas, Bursa, Çanakkale olmak üzere altı bine yakın konut e, ürettik. Bunların içerisinde e, Çanakkale'de ve Çorlu'da yapmış olduğumuz projeler konsept projelerdi.
Evet.
Bu projelerde altı yüz bin metrekare toplam e, inşaat alanı olup beş yüz milyon dolarlık yatırım bedeli vardır bugüne kadar ürettiğimiz projelerde. Asıl işimiz inşaat olmakla beraber bunun ağırlıklı olarak e, denge noktasını konut oluşturuyor.
Evet.
Konut projelerimiz oluşturuyor.
Çok güzel. Peki Konakkale West olan yeni projeniz e, kaç bin metrekare alanda yapılıyor? Daire tipleri nelerdir? E, bir de e, fiyat aralıkları nelerdir?
Konakkale West projemizi biz on iki bin beş yüz metrekare alanda yapıyoruz. Toplam on altı bin beş yüz metrekare satılabilir alan vardı. E, yirmi dört bin metrekare inşaat alanına sahiptir kapalı otoparklarıyla beraber. Daire tiplerimiz iki artı bir, üç artı bir ve dört artı bir olmak üzere üç tip dairedir. Yine iki artı birlerimize e, vatandaşlarımıza üç alternatif sunuyoruz.
Çok güzel.
Dolayısıyla bunlara da baktığımızda toplam yedi tip daire vardır projemizde.
Peki yatırım bedeli nedir Konakkale West'in?
Yatırım bedeli yaklaşık olarak yirmi beş milyon T L'dir.
Peki e, Kırklareli'ni seçmenizin sebebi nedir? Yani Konakkale West olarak?
Kırklareli neden seçtik? Şimdi Kırklareli bir defa üniversitesiyle, ki seneye burada otuz bin öğrenci olacak.
Evet.
Hayvancılık sektöründeki yatırımlarıyla, sanayisiyle, tarımdaki gelişmeleriyle ülkemizin en batısında yer alan ve Avrupa'ya çıkış kapısı üzerinde yer alan önemli bir kentimiz. Gelir düzeyi yüksek, mevduatı yüksek, sürekli gelişmekte olan e, fakat e, büyük şehirlerde yaşanan konsept projelerden nasibini alamamış bir şehrimiz.
Evet.
Biz de buraya diğer şehirlerimizde, işte Çorlu'da ve Çanakkale'de olduğu gibi büyük şehirlerdeki nitelikli ve markalı konsept projeleri e, Anadolu'ya ve Taşra'ya taşıma projemiz çerçevesinde Kırklareli'ne getirdik.
Evet. Evet.
Gördük ki burada da projemize gayet güzel ilgi var. İnsanlarımız böyle bir ilk defa burada böyle proje yapmasından dolayı memnuniyetlerini ifade ettiler. Burada bu yatırımın Kırklareli'ne yapmamızın doğruluğunu da bu şekilde test etmiş olduk.
Peki bu projenizden başka, başka daha başka nerelerde projeleriniz olacak?
Biz şu anda Çanakkale'de bir projemiz var. Konakkale Bosporus diye Boğaz manzaralı. Oraya devam ediyoruz.
Evet.
Çanakkale projemizi sekiz ay sonra teslim ediyoruz. Onun haricinde Bulgaristan'ın Primorsko şehrinde yine denize sıfır olarak orada apart daireler yapıyoruz.
Çok güzel.
Orada da ağırlıklı müşterimiz yine Rus vatandaşlarımız.
Tamam.
Bulgaristan Ve Çanakkale'nin dışında da bir de Cezayir'de yine bin yüz konutluk bir sosyal konut projemiz var. E, orasında da sözleşme aşamasındayız şu anda.
Peki hayırlı olsun diyoruz. Eklemek istediğiniz başka şeyler var mı?
Teşekkür ediyoruz. Biz bundan sonra da yine e, Kırklareli gibi konsept projeye ihtiyaç duyan, nitelikli projeye ihtiyaç duyan yerlere yatırım yapmaya devam edeceğiz.
Hayırlı olsun efendim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.